Bu yalnız dini alanda değil. Gerçi dini konularda Osmanlı tarihiyle, bizim geçmişimizle ilgili hangi bilgileri kaleme alan insanlar, ilgili uzmanları hariç, dışarıdan ahkam kesen insanlar neye göre din fikri oluşuyor bunlarda? Bunlar Batı kaynaklarına göre kendileri araştırıyorlar bu konuları. Batı kaynaklarında ne varsa, e, Batı kaynakları da İslam dinine göre değil, Hristiyan dinine göre işlenmiştir. Oradaki din olgusu e, Hristiyanlığa göre şekillenmiştir ve onun tarihidir bir anlamda. Batı'nın tarihi Hristiyanlık tarihidir bir anlamda. Ve oradaki yorumlar, ceryanlar, tepkiler, işte İlber, Sayın İlber Ortaylı hocamız gelseydi bir Hak İş'in panelinde dedi ki, ben valiler toplantısında bunu söyledim. Hangi laiklik dedim. Şimdi siz kendiniz, kendi kaynaklarınıza girip de kendi tarihinizi birinci elden öğrenemeyecek bir nesil haline gelirseniz, Batı kaynaklarına göre, Batı kaynaklarına göre bu yorumu dinle ilgili, laisizmle ilgili yorumları yaparsanız isabet kaydettiremezsiniz. Çünkü kendi tarihinizden, kendi tarihiniz ayrı, bizim tarihimiz ayrı, Batı'nın tarihi apayrı. Böyle bir eksikliği, böyle bir boşluğun içindeyiz ve bugünkü anarşi ve kaos dediğimiz gerilimi de artıran bir sürü faktörün en temelinde bu yatmaktadır. Bu bugünün sorunu değil. Dünya pozitivist düşünceyle, yani laboratuvara girmeyen gerçek değildir. Bilim dini denen, laboratuvara esas alan maddeci görüşle ruhçu görüşün çatışması on yedinci, on sekizinci hatta on beşinci, on yedinci, on sekizinci asırda bitti. on dokuzuncu asırda bitti. Bizde hiç bitmiyor bu. Bu yeniden, her gün yeniden doğuyor bu. Biz bir asırdır buna devam ediyoruz. Bakalım ne kadar daha devam edeceğiz. İlber Ortaylı hocamız dedi ki, valiler toplantısında onu söyledim. Hangi laiklik dedim. Bir panelde efendim dedi laisizm, laiklik, zaten laiklikle laisizm de arasında çok fark var zaten. Laisizm dedin mi orada film kopuyor zaten. Laiklik başka, laisizm başka. Çünkü o bir ideoloji haline, bir inanç haline, bir iman haline geliyor ki bu ayrı bir yorumdur ama tabii ki bunu e, bu düşüncede olan insanlara da işte dedik ya, farklılıklar içinde beraber yaşama. Hiç kimseyi zemmetmeye, hiç kimseyi, hiç kimseye bir şey dayatmaya e, yetkimiz, hakkımız yoktur eğer demokrat olacaksak. Ama nerede o demokrat olma? Herkes kendinin doğruluğunu kabul edip vurun abalıya, vurun kahpeye yaklaşımı ve heyecanına hazır böyle gerilmiş ok gibi bekliyoruz. Çünkü gerilimi yükseltmekten öteye bir şey yapılmıyor zaten. Tansiyonu sürekli, yıllardır sürekli ülkenin tansiyonu yükseltiliyor. Bu tansiyonu bakalım ne? Yüksek tansiyondan gideceğiz galiba. Bakalım bu tansiyon ne zaman düşecek? Hoca diyor ki laiklik Ruhbana karşı yapılan bir harekettir. Malum bu. Batı'da ruhbanın dayatması ve zulümü, Engizisyon zulümleri dahil bellidir bu. Batı tarihinde yani yaşanmayı imkansız hale getirmiştir oradaki ruhban ve her şeye el koymuştur. Siyasete, idareye, e, dine, her şeye el koymuştur. Ve Batı toplumu kilitlenmiştir. Bu kilidi çözmek için ruhbana karşı mücadele vermiştir ve laiklik diye bir vaka, bir olgu çıkmıştır ortaya. İslam'da diyor ruhban yoktur. Hocam Musevilikte ruhban yoktur. Dolayısıyla İslam'da ve Musevilikte laiklik olmaz. Dedim ya hocam sen ne diyorsun ya? Biz bu laiklikle yatıp laiklikle kalkıyoruz. Sen bunu bizim elimizden niye alıyorsun? Biz bu biz bunu çok seviyoruz. Çünkü başka çünkü çünkü başka tartışacağımız bir konu yok. Topluma sunacağımız başka bir projemiz yok. Başka bir programımız yok. Biz işte inananlar, inanmayanlar, laikler, laik olmayanlar, biz bununla çok memnunuz ve bu tartışmayla biz daha ebediyete kadar devam edeceğiz. Bunu niye bizim elimizden aldın hocam dedim ya. Yanlış yaptın. Keşke burada hoca olsaydı. Dedim bu bir. Birinci tespit. İki. on iki Eylül döneminde anayasaya din eğitimi mecburidir hükmü kondu. Bunda bizim Ankara İlahiyat Fakültesi'nin de dönemin dekanının da önemli katkıları vardır. Din eğitimi mecburidir. Şimdi Türkiye'deki e, laikliği katı şekilde, katı şekilde değil, laikliği savunanlara desek ki din eğitimi mecburidir, laikliğe, laikliğe uygun mudur? Yüzde yüzü uygun değildir derler. Bunun anayasadan çıkartılması gerekir derler.